Bu hanımefendinin özel bir güzelliği yoktu ama çocuklara gerçekten bayılıyordu. Fakat tabii ki Allah ona evliliği nasip etmedi. Çocuklarla çalışan bir müteahhit vardı, onun eşi vefat etmişti ve bazı insanlar bu kadının sadece sadık olduğunu, onunla evlenemeyeceğini, aralarında doğru düzgün bir ilişki olmadığını söylüyordu. Ama adam, onun çocuklarına ne kadar iyi baktığını ve onlara hizmet etmeye ne kadar adanmış olduğunu görünce ona daha da yakınlaştı ve onu sevmeye başladı, Allah'a hamdolsun ve birlikte çok mutlu bir hayat sürdüler. Ama daha da büyük sürprizler için bekleyin. Peki sonra ne oldu? Bu adam vefat etti ve kadın, o çocuklara en büyük özveriyle bakmaya ve onları korumaya devam etti. Ve sonra, vasiyet açıldığında, bu müteahhidin bu sadık kadının adına çok büyük miktarda para ve birçok mülk bıraktığını, hakkından çok daha fazlasını ona verdiğini gördüler. Peki o ne yaptı? Bunu tamamen reddetti ve avukata gitmeye karar verdi. Avukatın ofisine girer girmez, avukatın sekreteri ona bir bakış attı ve görünüşünü beğenmedi. Ona biraz soğuk davrandı ama onun hikayesini dinleyince ona şöyle dedi: "Buraya kocamın bu çocuklara bıraktığı büyük servetten vazgeçmek için geldim çünkü bu benim hakkım değil. Sadece mirastaki kendi hakkımı almak istiyorum." Ve en büyük sürpriz, onun büyüttüğü o çocukların gelip ona vazgeçtiğinden çok daha fazlası olan birçok mülk ve varlığı bırakmalarıydı. Yani aralarındaki sevgi ve şefkat devam etti ve hatta avukatın sekreteri bile hayran kaldı ve şöyle dedi: "Gerçekten şimdiye kadar tanıdığım en harika insansınız ve bana çok önemli bir gerçeği kanıtladınız. Bir kadının güzelliği, görünüşünden çok davranışlarında gizlidir."